Beyler nasılsınız?
Çok şükür Seda Hanım, siz nasılsınız?
Biz deyiz hamdolsun. Yarın final işte. Onun heyecanı var şimdiden bende. Sizde var mı?
Yani.
Var.
Neyse bugün en azından heyecanlanmayacak iki kişiyi az sonra belirleyeceğim. Halk oylarıyla birinci seçilen gelin ve damat adayı ve tabii on bin liranın sahibi olabilecek potansiyel adaylar belli olacak. Ama önce yarına hazırlık şöyle bir toparlama yapalım mı? Hı hı. Bakalım neler olmuş. Şimdi dün burada en son bıraktığımda Gamze'nin bir mektubu konuşuluyordu. Meşhur. Artık hani Gamze günlük gibi yazıyorum, içimi döküyorum diyor. Olabilir yani, bunu psikologlar da öneriyor, yazın diyor. İşte bazıları da diyor ki yazıp da burada hani kişileri belleyip ona göre mi davranıyor diyor. <laughs> Çeşitli görüşler var ama bugün Mehtap o görüşleri erkekler evine taşıdı. Bakalım neler konuşulmuş.
Aslında Didem'i sonuna kadar haksız buluyor. Of. Adnan'ı haklı buluyor. Aslında Didem'le Aykut'u istiyor. Adnan'ı kendi istiyor gibi geldi bana.
Ne?
Ya bak.
Vallahi öyle gördüm. Öyle okudum. Şey, Tolga, Tolga mıydı Gökhan için bayağı bir şey yazmış işte. Aslında aç, dışarıda çok fakir bir insan, başkalarına hesap oku, hesap ödettiren bir insan ama buraya gelip millete kabadayı, paralı bir insanmış gibi davranıyor falan filan yazmış.
Kim? Kim
Çok hiç yakıştıramadım. Gamze özün, özünde gerçek bir insan olsa şurada kameralara oynamasa çok güzel olacak da ciddi kameralara oynuyor bu kız. Ya aslında böyle gelmek istemezdim ama.
Bir sana bir şey yapamıyor yalnız ya. Bak bir sana sesini çıkartamıyor.
Benden çekiniyor evet. Benden Yüz yüze.
Yok sana çıkartamıyor.
Bak, Bak,
Senden harbi korkuyor. hani
Çünkü yapmacık davranıyor. Şu bu çemkirmeleri var ya, gerçek olsa benim karşımda gerçekten ciddi durabilir.
Ya ben de çok verdim. Daha demin bile sakin
Onun bir sevgilisi var işte. Gerçek adı Yusuf.
Ya burada Nazlı değil de Mehtap konuşsa şeyle, Aykut'la buraya eve basamaz, anladın mı?
Bütün erkekler beni sevsin istiyor.
Her yerde Ekran da sevsin.
Aslında, aslında onun istediği bir tane erkek var ama <laughs> yiyip de konuşamıyor.
Kim?
Semih, Semih tabii ki. Kesinlikle Semih. Hiç yani bundan adımın Suat olduğu gibi eminim.
Semih
Başından beri tek istediği adam Semih ama baktı ki Semih'ten hiçbir şey çıkmaz ona.
Gamze ona ilgi göster.
Onun yaşıyor.
Öyle mi Gamze?
Ben demek istiyorum. Dünkü kuyruk acısı halen devam ediyor.
Sana yakışır.
Ya benim ağzımı bozma şimdi ya. Lütfen rica ediyorum.
Senin Ağzın, ağzı, ağzı ki,
Rica ediyorum. Semih'le bu konuda bak tartışırız. Semih'le kavga ederiz ama bu konuyla lütfen benim ismimi yan yana koymayın. Lütfen rica ediyorum. rica ediyorum.
Suat Bey Nereden ilham aldınız bu konuyla ilgili?
Ya bir insan şöyle bir baksın. Geldiğinden beri bir adamla uğraşıyorsa, adamın da ona ilgisi yoksa, ne yapacağını şaşırmışsa bu ortadadır.
Ben hepinizle
Yani benim tecrübemle sabittir bu. Geldiğinden beri istediği adam odur. Ama bunu söyleyecek gücü de yok, yüreği de yok. Dön bu tarafa, zaten dönüp kardeşim de ona bakmaz.
Ha yani bakıp bakmama meselesi değil de olumsuz anlamda uğraşmasını siz olumlu duygulara veya hani reddedilmeye mi yorumladınız?
Kesinlikle.
Siz erkekler evi zaten e, herkesi yıkın, herkesi bir eleştirin, hiç yapıcı davranmayın, biz kadınlara eziyet edin, her türlü hakaret edin.
Size ne kadar yapıcı davrandım da ne oldu, sonucu ne oldu?
Siz erkekler evi kadınlara nasıl davranılır bilmiyorsunuz, ondan sonra da sen kadına benzemiyorsun, erkek gibi davranıyorsun. Tabii ki erkek gibi davranırım, tabii ki siz, sizlerin gibi, sizin gibi insanların karşısında tabii ki kendimi savunurum ya.
Seda Hanım.
Ya boş konuşuyor, gereksiz konuşuyor.
Hanımefendinin geçmişte söylediği bir şeyi söyleyeceğim.
Muhatap olmuyorum, muhatap olmuyorum.
Söyle Adnan.
E, zamanında hatırlıyor musunuz? Yan yana oturuyorduk finalde. Siz dediniz ki Adnan genelde sağında oturanlarla kavga eder.
Hmm.
Ondan sonra hanımefendi dedi ki ben asla dedi hiçbir erkeğe dedim polemiğe bile girmem Seda Hanım dedi.
Hiçbir erkeğe değil. Hiçbir erkeğe değil. Sözleri eksik söylüyorsun.
Bu ilk haftanın finali. Daha yeni yayın başlamadan önce kendisine dedim ki bu tarafımda olan kişilerle genelde kavga ediyorum ben dedim. Yok estağfurullah benimle hayatta kavga etmezsin dedi.
Demek ki Gamze de bu tarafında olan kişilerle kavga ediyor genellikle.
Yani bunu söyledi. Ben sadece şundan korkuyorum. O içindeki hırçın taraf erkekleri de çıkacak mı çıkmayacak mı?
Bilmiyorum.
Çıkar mı çıkmaz mı?
Şimdi kızlarla şimdi kadın nefsi denilen bir şey vardır.
Çıkar çıkar.
Ya hepimiz kadınız, hepimizin içinde kıskançlık var. Kadınlar aynı ortamdaysanız kendisinden daha önde, üst planda ya da baskın bir karakter istemiyor. Yani kadınlar devamlı kavga eden karakterler zaten.
Finali.
İlk hafta böyle bir konuşma oldu.
Seninle kavga etmem dedim ben.
Yok.
İkinci haftanın finalinde de sadece Adnan abiye ben burada hiçbir şey demem dedim.
Seninle kavga
Onu da
Hatta ilk
etmem
yedim.
hafta, ilk hafta şöyle bir V T R'miz vardı.
dedim.
Gamze kızlar evinde dişini gösteriyor. Erkekler evinde daha yumuşak. Hatırladınız mı?
Doğru, ben hatırladım.
Ama şimdi değil artık Gamze, Gamze. Bir tek Mehtap'ın yanında sesini çıkaramıyor diyorsunuz. O da deli deliyi görünce sopasını saklar hesabı mı?
Öyle bir şey de yok. Ee, vallahi nasıl bir yorum yapıyorlar, nasıl bir zihinleri var ben anlamıyorum. Aklım da ermiyor. Bin dereden bin su getiriyorlar. Ee, Aykut zamanında sizin Tolga'yı da nasıl doldurduğunuzu gördüm.
Akıl olur seyret.
Şahin'in de, Şahin'in de.
Bırak hep Tolga diyorsun. Nereye gelsek Tolga'ya bağlıyorsun.
Hı. İşte çünkü izliyorum.
Demek ki Tolga iyi aklında kalmış.
Geçmişe yönelik, göç, geçmiş, geçmişe yönelik aklım kalır ya da kalmaz, seni ilgilendirmez arkadaşım. Bak ben burada, bak ben burada.
Yo hani hiç. En başından beri aklındaki isim Aykut'tu ya. Ondan söylüyorum sana. Ama maşallah Tolga'yı ağzından düşürmüyorsun.
Hani aklımda Semih var diyordunuz. Şimdi rotayı bir ona çevir, bir ona çevir. Hangisiyle birbirine taksam, hangi birisiyle kavga ettirsem diye havada kırk takla atıyorsunuz ya.
İşte ben de aynısını sana diyorum. Yemin ediyorum aynısını ben de sana diyorum. Rotan bir orada bir orada bir orada artık birini seç.
Arkadaşım sen önce kendi ilişkinin yaralarını kapat, anladın mı?
Benim bir ilişkimin yarası
Abi, abim
Bıktık,
yok,
de.
bıktık senin ilişkini, ilişkini toparlamaktan, bıktık.
ilişkim de yok çok şükür. Tamam. Benim toparlanılacak bir ilişkim de yok.
Hmm.
Ben artık böyleyim, var mı?
O yüzden ben seninle bir konuşma yaptığımda e, ödül yemeğinde Onur'la e, Didem vardı. Bastın gittin işte kızı dansa kaldırdın. Beni aslında Gamze aklıma başıma getirdi. Gamze'nin Gamze'yle konuştuktan sonra bana iyi geldi diye burada sen kendin beni övmüştün.
Pişman değilim.
Zamandan beri savunuyordu ya.
Hani sen diyorsun ya pişman değilim.
Ayıp.
Ben de o zaman yaptıklarımdan pişman değilim.
E sen de ona abi diyordun yani.
Demek ki değişiyor.
E şimdi söylemiyorum, demiyorum, demiyorum.
İşte o da şimdi söylemiyor.
Allah aşkına söyle.
İnsan ilişkileri. Ne diyeyim ben?
Ama ben bundan sonra sana Gamze abla diyeceğim.
Mehtap, sen böyle bir şey hissettin mi Gamze'den Semih'e bir ilgi?
Ablamdan adamlık öğreneceğim.
Dışarıdan seyrederken veya evin içinde.
Asla yok öyle bir şey.
Dışarıdan hiç seyretmedim de ben ev içinde hiç böyle bir şey hissetmedim.
Ay, yok, mümkün değil, mümkün değil.
Ev içinde. Bir de Seda Hanım hiç bir araya gelmedik ki. Hani Semih'le Gamze bir araya benim yanımdayken hiç gelmedi. Daha üç dört yani ilk haftam benim.
Öyle olsa tartardım diyorsun.
Tabii tabii.
Hazal bir şey söyleyecekti.
Ya Seda abla ilk başta işte Kırmızı Oda muhabbetleri oldu. Sonra e, işte Nazlı geldi. Nazlı'ya sürekli Nazlı'ya şey yapmalar böyle Nazlı'ya yakın olmalar. İşte Nazlı'nın söylediklerini aa Semih öyle mi yapmış? Aa. Oysa ki onun da inanmaması gerekiyordu. Çünkü bizim sevgimizi Gamze de gördü bu evde. Ondan sonra işte cümlelerinde Semih'i istesem alırdım falan. Sonra Semih ne yemek yapıyoruz dediği zaman Semih İzmir köfte seviyor Nazlıcığım.
Hayır, hayır, hayır. Olayım.
Sen nereden biliyorsun İzmir köfte
Bak bak.
Buyurun.
sevdiğini?
Bak bak, e, şimdi biraz önce e, Suat Bey'in e, ortaya laf atması gibi siz de sürekli beni kendinize rakip gördüğünüz için Semih'te aklı var.
İşte. Allah Allah ya.
Semih'te aklı var. Siz sürekli bunu söylediniz.
Bir de sürekli sataştıkları için.
Ben de dedim ki arkadaşım sözümü kesme. Ben de dedim ki eğer benim aklımda olsaydı karşımda on kadın da olsa ben alırdım dedim. Benim aklımda yok.
Nereye alıyorsun?
Hangisini almış bir sorar mısın?
Benim aklımda yok.
Alabileceğim bir adam olsaydı alırdım.
Seda Hanım ben bir şey söyleyebilir miyim?
Benim benim aklımda yok.
Peki Semih'e soralım, öyle olur muydu?
Yani öyle bir şey, ben bir obje değilim. Beni kimse alamaz öyle kolay kolay da.
İstemiyorum zaten ya.
Şimdi Gamze bir şey söyleyeceğim sana.
Allah yazdıysa bozsun.
Tamam aynen öyle. Şimdi senin konu devamlı sen benim ismimi çok fazla zikrettiğin için arkadaşlar dedi ki e, bu kız seni istiyor. Ben de aksini iddia ettim.
E yok artık.
Bu evde iki üç günden beri senin konun geçiyor. Sen benim ismimi çok fazla zikredersen böyle yakıştırmalar yaparlar. Ama benden açıdan hiçbir şey yok sana yani, anladın mı?
E benden de yok.
Benim ismimi ağzına alma mümkünse.
Benden de yok. Semihciğim ne yazık ki aynı evin içerisindeyiz değil mi?
Ee,
E, tartışmalar oluyor.
İlla ki tabii canım, illa ki.
Tartışmalar oluyor. Bak böyle ekrandan ekrana konuşuyoruz. O zaman ben Semih ekrana çıktığında ya da konusu geçtiğinde aman Semih diyeyim, arkamı döneyim, çekeyim gideyim.
Evet evet.
Yok, konuşacaksınız, tartışacaksınız.
Gideyim yani. Ha. Ha.
Aynen öyle yap.
Konuşacaksınız da tartışacaksınız da.
A, tamam.
Onunla ilgili bir sıkıntı yok.
Bunu biz yapmıyoruz. Bunu arkadaşlar zaten böyle bir şey söylüyorlar.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.